Boş duracağına köyün köpeğini taşla demişler. Biz köpek taşlamayacağız. Çünkü köpekler sadık hayvanlardır. Ee, seni tanıyalım.
Ben Yaşar Tereci, Burdur Günalan köyünden.
Köpeğin adı ne lan?
Köpeğin adı Cesur.
Yaşı kaç?
on sekiz aylık bu.
Cinsi, cinsi ne?
Cinsi kangal.
Kangal.
Hı hı.
Maşallah bayağı iri. Geçi koyun var mı?
Var.
Ee, peki çakal kurt da var mı dağda?
Koyun. Hocam var da bu, bunun önünde bir şey durmuyor.
Durmaz değil mi?
<laughs>
Şimdi çakal, canavar, dilki, domuz bu köpeği görürse kaçar mı?
Kaçar.
E, kulaklarını niye kestiniz?
Tip olarak daha öyle güzel görünüyor diye şey yaptılar.
Görün. Bir de bir de boğuşurken kulağını ısırtma, ısırtmasın değil mi?
Ondan kestik. Ha, boğuşurken kulağını tutturmasın diye.
Tutturmasın. Evet. Değerli izleyiciler, köpeksiz köy gördüğünüzde değneksiz gezmen. Mutlaka aralarda bir köpek vardır.